Selamlar değerli arkadaşlar. Cumartesi günündeyiz. Önemli bir haftayı geride bıraktık. Merkez Bankası faiz kararı vardı. Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim vardı ve açıklanan ekonomik veriler vardı. Piyasadaki hareketlilik de oldukça yoğundu ve zor bir süreç oldu. En azından haftanın belli bir bölümü için yatırımcılar açısından. Şimdi hepsini değerlendirmeye çalışacağız ve önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor piyasalar açısından onları anlamaya, analiz etmeye hep birlikte çalışalım. Şimdi Merkez Bankası faiz kararıyla başlayalım. Pas geçmesi zaten bekleniyordu biliyorsunuz. Pas geçti ama burada söylemleri önemliydi, bunu ifade etmiştik. Söylemler de oldukça güvercin tonda geldi ve Aralık'ta faiz indirimine kapı açtı. Son bir aydır bunun zaten olması gerektiğini ve böyle bir beklentimin olduğunu ifade ediyordum biliyorsunuz. Birçok kesime göre Ocak'ta başlayacaktı. Ama buradaki temel parametrelerimiz, yani altını doldurarak, temellendirerek bunu anlatmamızın sebebi şuydu. Zorunluluk hali ve daha önceki süreçte özellikle iş dünyasının, Merkez Bankası Başkanı'nın ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortaya koyduğu görüşler. Bunların hepsini topladığımızda bize iki bin yirmi beşten önce bir faiz indirimini işaret ediyordu zaten. Malumun ilanı oldu. Elbette ki bundan sonraki süreçte açıklanacak verilere de, enflasyon verilerine de bakacağız. Ama netice itibariyle geldiğimiz noktada bizim bu ifade ettiğimiz hususların Merkez Bankası da farkında, ekonomi yönetimi de farkında. Bunun yaratacağı enflasyonist etkileri zaten konuştuk. Yani bu anlattığımız husus bir durum tespiti. Sonraki süreçte nelere, nerelere evrileceğini daha önceki videolarımızda anlattık. Bundan sonraki videolarda da anlatabiliriz. Ama piyasa bacağıyla ilgili görüşlerimizi ifade etmeye çalışalım. Şimdi bu uluslararası kurumların da beklentileri biliyorsunuz revize edilmeye başlandı. Merkez Bankası'nın kararından sonra net bir yönlendirme oldu çünkü. E, ve onlar da faiz indirimini aralığa doğru çektiler. iki yüz elli baz puanla başlaması tahmin ediliyor. Ve baktığımız zaman yıl sonu enflasyon tahminiyle politika faizin olduğu yere e, bir bakarsak aslında burada bir alan var. E, her ne kadar biz TÜİK'in enflasyonuyla alakalı bazı yorumlar yapsak da sonuçta önümüze konulan veriler bunlar ve burada bir alan olduğunu bize gösteriyor. Peki bunun sonuçları ne olur piyasalar açısından? Borsa İstanbul'daki trend yukarı döndü biliyorsunuz. Merkez Bankası faiz kararına kadar olan süreçte burada Merkez Bankası'nın ne açıklayacağı, söyleminin ne olacağına dair belirsizlikler oynaklık yaratabilir diye haftanın başında konuşmuştuk. Bunun yanında bir de Ukrayna'nın Rusya ile ilgili müdahale hamleleri yine piyasaları bir ölçüde bozdu. Tabii ki teknik düzeylerde, seviyeler de vardı. Orada bir formasyon çalışması için de bahane oldu bu. Ama sonuçta Perşembe ve Cuma kapanışlara baktığımızda oldukça güzel kapanışlar. dokuz bin beş yüzün üzerinde Borsa İstanbul kapattı. Düşen trendi ilk etapta bir, bir tane trend e, açısından bakarsak kırdı ama başka trendlerimiz de var. İlerledikçe bakacağız onlara.
Sonuç itibariyle kapanışı da haftanın zirvesinden yaptı. Cuma günkü kapanışı da günün zirvesinden yaptı. Bu da son derece önemli. Hacmin de artıyor olması destekleyici. Birazdan borsadaki yükselişle alakalı ve süreçle alakalı olumlu yönler ve riskleri ayrı ayrı maddeler halinde sizlere sayacağım ki tablo daha da net önümüzde olsun. Bunu değerlendireceğiz sevgili arkadaşlar. Ama tabii ki her zaman anlattığımız bir husus var. Burada bir olumlu rüzgar oluşmaya başladı. Bu olumlu rüzgarın devam etmesini bekleriz. Elbette ki dümdüz bir grafik halinde her gün çıkmayabilir. Arada oynaklıklarla bu trendin tam olarak algılanamaması yönünde sizlerin karşısında bir tablo da zaman zaman olabilir. Bunu unutmayın. Tıpkı dün yaşanan sabah saatlerindeki e, ters hareketler gibi. Yani günü pozitif kapattı ama sabah hatırlayınız borsa negatife, hisseler negatife dönmüştü. Yine mi gitmiyor algısı yaratılarak sonrasında yukarı aldılar. Bunu zaten bir süredir anlatıyorum. Düşerken bezdirdiler, yükselirken de bezdirerek ve fark ettirmeden belli bir yere kadar alabileceklerini konuşmuştuk ki o senaryo önümüzde gerçekleşiyor. Şimdi olumlu hususlar neler piyasayı değerlendirirken önümüzde? E, onları bir hızlıca değerlendirelim. Sonra da risk faktörlerini bir değerlendirelim ki önümüzü e, görmek daha kolay olsun. Şimdi bir faiz indirimi sinyali. Bu çok net. Bu piyasalar açısından olumlu. E, yabancının tekrar alıma geçmesi. Amerikan seçimlerinin haftasında satıcılı olduğunu görmüştük. Önceki hafta alımdaydı ve geçtiğimiz haftanın verilerine baktığımızda yabancı yine alım tarafında. E, hacim artmaya başladı günlük bazda. Bu da önemli. E, teknik olarak da yine zorlandığı seviyeleri bir bir kırarak ilerliyor. Hep dedi ki aşama aşama bakacağız fotoğrafa. Öyle değerlendireceğiz. Tıpkı futboldaki gibi maç maç önümüze bakıyoruz. Her maçı kazanmak istiyoruz gibi bir tablo var burada. Kademe kademe önümüze bakarak ilerleyeceğiz. Bunun yanında çok önemli bir husus var. E, dolar talebi. Bakın yurt içi yerleşiklerin pariteden arındırılmış e, döviz mevduatları üç milyar dolara yakın arttı on beş Kasım haftasında. Merkez Bankası'nın e, satış yaptığını da biliyoruz. Dolara olan talebin e, art, e, oluşmasından sonra kurdaki hareketlilikten ötürü ki e, carry trade çıkışlarının, kar realizasyonlarının da olduğunu biliyoruz. K K M'de azalıyor. Size iki aydır anlattığım husus. Burada iki, ekonomi yönetimi talebin yeniden dolar yönlü olmaması için, dolarizasyonun artmaması için borsayı önümüze koymak durumunda stratejik olarak. En azından bu yılı kurda önemli bir beklentilerin üzerinde bir artış olmaması açısından e, burayı kullanmak durumunda olduklarını ifade etmiştik. Burası da aslında bizi e, borsa açısından olumlu etkileyecek hususların başında geliyor. Stratejik bir e, alan olarak görünür. Niye? Mevduat faizleri aşağı geliyor ki kredi faizleriyle alakalı mesajlar hepinize gelmeye başlamıştır. Orada da aşağı yönlü bankalar revize etmeye başladılar. Mevduat faizlerinde de yine aşağı yönlü hareketleri göreceğiz. Burası son derece kritik. Bu manada e, Sert bir hareket olmaması için kurda ve talebin oraya yönelmemesi için demin de ifade ettiğim gibi borsa önemli bir mecra. E, ve bu söylediğimi İş Bankası Genel Müdürü de teyit etti. Yani e, sanki bizi dinlemiş gibi. Çünkü bir süredir biliyorsunuz videolarımda anlatıyorum. Hani faiz inerse dolara talep artar, dolar baskı üzerinde e, yukarı yönlü bir baskı oluşur mu e, gibi soruların karşısında hayır, burada borsa önemli bir noktada, borsa önemli bir alan olarak karşımızda duruyor dedi. Açık açık söyledi bunu. Tabii ki DİBS'e de işaret etti. Ama İş Bankası Genel Müdürü'nün zaten bir süredir, yani aylardır iki bin yirmi dördün başından itibaren bakın, söylemleri ekonomi yönetiminin yapmak istedikleriyle paralel. Yani önden bir konuşma yapıyor gibi bir durum söz konusu. Ee, ya da işte görüşleri o da bizim piyasaya okuduğumuz gibi okumaya çalışıyor ve kendi görüşlerini ifade ediyor. Ama İş Bankası Genel Müdürü'nün bunları söylemesi de e, gerçekten önemli bir işaret noktası. Ve ucuzluk hep söylüyoruz. Yani evet, ucuzluk tek kriter değildir ama belli dönemlerde artık öyle ucuzdur ki e, en önemli kriter haline gelebilir. Bir senedir oluşan bu faiz artırım döngüsü, sanayideki daralma vesaire bunları değerlendirdiğimizde bilançoların kötü gelmesi zaten bunların hepsini fiyatladığını hisse bazlı özellikle BIST otuzdan başlayarak birçok hissenin fiyatladığını konuşmuştuk. Burası da diğer bir kriter. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı önemli bir açıklama var orada. E, o da diyor ki önümüzdeki dönemde dünya ortalamasının üzerinde büyümeye devam edeceğiz. Bakın yine büyüme odaklı bir politikaya doğru dönüyoruz. Burası kritik. E, ki şöyle bir tablo da var önümüzde. Buradan enflasyona bir kısa geçiş yapalım, atıfta bulunalım. Hep ne diyoruz? Dolar baskılanırken, ücretler düşükken ve faiz elli iken enflasyon düşmedi. Faiz inecek, dolar iki bin yirmi beşte daha farklı bir yere evrilecek, ekonomik aktivite artacak, sanayide çarklar yeniden dönmeye başlayacak ve enflasyon dolayısıyla düşmeyecek ki ücret artışları da gelecek. Her ne kadar alım gücünü artıracak artışlar olmasa bile bir nominal artış olacak. Bunun da piyasa tarafından etiketlere yansıması açısından bir e, faktör olduğunu biliyoruz hepimiz. Bunların hepsini ortaya koyduğumuzda bu da enflasyonist etkiler nedeniyle borsa tarafını e, etkilemeye devam edecek. Bu da önemli, e, aklımızdan çıkmasın. Peki bu olumlu etkileyecek faktörlere baktık. Peki risk yok mu? Yani e, risk faktörleri nelerdir? Negatif olabilecek unsurlar nelerdir? Onları da sayalım. Bir, jeopolitik riskler kullanılmaya devam ediliyor. Yani Biden yönetimi gider ayak e, Zelenski üzerinden Rusya'ya attığı füzelerle yine son bir e, piyasa e, oyunu, manipülasyon, dizayn içerisinde küresel tarafta da ilerliyor. Ama çok etki etti mi? Kanıksandığı için çok da fazla etki etmiyor. Önce tabii haftanın başında Putin'in işte nükleerle alakalı yeni doktrini bir tehlike yaratır mı diye konuşulmuştu. Füze saldırılarıyla birlikte. Sonrasında bunlar tabii ki normalleştirildi. Bunu ben size çok ifade ettim. Buradan bir şey çıkmaz. Sadece piyasa hareketleri kısa süreli oluşur, türbülans oluşur ama e, önümüzü çok da böyle hani kapatacak, flu bir ortama sokacak bir noktada değiliz. En azından kısa vadede. Böyle ifade etmiştik. Diğer bir risk faktörümüz iç siyaset. Biliyorsunuz iç siyasetin aslında ana gündemi anayasa değişikliği ve ondan sonraki süreçte ulaşabilecek bir seçim atmosferi. Çünkü ekonominin rayında gitmediğini ve bu noktada halka çok anlatılabilecek bir şey kalmadığını ekonomi yönetenler biliyor. Mehmet Şimşek'in politikasıyla bir program oluşturuldu ve çalışıyor diye sürekli ifade edildi. Ama enflasyonun oluştuğu nokta, alım gücünün düşüşü ve sanayideki daralma bize aslında programın çok da çalışmadığını, bütçe açıkları aynı zamanda çalışmadığını gösterdi. iki bin yirmi beşte faiz indirim süreciyle birlikte anlattığımız tüm kriterleri de hesaba katarsak daha sıkıntılı bir süreç olacak. Neyi getirecek bu? Halk açık açık burada daha fazla eleştiri ortaya koyacak, seçim talebi ortaya koyacak ama mevcut sistemle seçime gitmez e, mevcut iktidar. Ne lazım? Anayasa değişiklikleri lazım. Önemli bir gündem olacak e, ve seçimle alakalı, e, seçim kanunuyla alakalı da belki değişiklikler olacak ve böyle bir süreci yaşayacağız. Bu manada e, okuyabiliriz aslında iç siyasette yaşananları. Fakat risk faktörü müdür piyasa için? Kayyumlar, işte tutuklamalar, e, e, bu siyasi atışmalar, atmosfer, tüm bunlar bizim için belirsizlik kaynağı. Aynı zamanda belli bir aşamadan sonra, Trump koltuğa oturduktan sonra uluslararası ilişkiler açısından da risk faktörleri var. Sadece Türkiye-Amerika ilişkileri değil, Trump, <laughs> Amerika demiyorum, Trump, Avrupa, Trump, Çin ilişkileri açısından da e, önümüzde belirsizlikler içeren süreçler var. Ama bizim zaten temel e, e, teorimiz ne? E, önümüzdeki iki iki buçuk ay ya da üç aylık bir süre içerisinde borsada yükseliş ama çok büyük bir rally olmayan bir yükseliş, zararların telafisi, bir miktar kâra geçme, ondan sonra da süreci yönetmek adına tekrar portföy çeşitlendirilmesi. Bunu baştan söylüyorum buradan ki sonrasında herkes bu tablo yaşandığında anlattığımızda daha önce de söylediğimizi bilsin. Şimdi buralar risk faktörleri olarak kalmaya devam ediyor. Ee, ama e, Türkiye'de borsada asıl rally, bakın asıl rally faizlerin daha anlamlı düştüğü, Amerika'da da aynı şekilde daha anlamlı düştüğü, doların da bu seviyelerin üstünde serbest bırakıldığı bir noktadan sonra, bir süreçten sonra olur. Daha anlamlı bir yabancı girişi sıcak sermayede olsa olur ve faiz getirisinin, değer getirinin daha da düştüğü bir süreç önümüzde olur. Bu yüzden borsa ekonomik aktivitenin de artmasıyla, yeni bilanço beklentileriyle de vesaire tüm bu haber akışlarıyla da beslenerek bir yere gider.
Bu akıllardan çıkmasın ki hep ne anlatıyoruz? Piyasa döngüler halinde ilerliyor. Bu döngülerin de aslında vadeleri süreç, süreç olarak maalesef kısaldı. E, buraları analiz etmeden sürekli belirli pozisyonlarda kalarak maalesef aynı yerde sayıyor e, yatırımcı. E, bunun da oluşmaması için belirli noktalarda kar realizasyonları, belirli noktalarda alımlar ve sonrasında sürece bırakma, takip etme ve portföy çeşitliliğiyle ilerleme, yedek akçeyle ilerleme. Bunu hep ifade ettik. Bundan sonra da ifade etmeye devam edeceğiz. Çünkü asıl mesele burası. Satışlar da alımlar da kademeli bu arada. Bunu söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Ee, bu yıl sonu yükselişi belki dediğim gibi Ocak ayına kadar ilerleyebilir. Ee, ama yıl sonuna geldikçe, özellikle yine endeks kontratının vade sonuna yaklaştıkça, yılbaşı yaklaştıkça duruma, e, alımlara, piyasanın geldiği seviyeye, hisselerin geldiği seviyeye bakacağız. Belli bir noktadan sonra yine endeksler yukarıda tutulabilir e, bir amaçla. Yine holdingler veya başka şirketler üzerinden dönem dönem dönülerek e, endeks dizayn edilebilir ama e, sonuçta Haziran'da ve Temmuz'da yaşadığımız tabloya benzer bir tablo karşımıza çıkacak. E, yıl sonuna yakın ya da ondan sonraki süreçte bunları da oralarda zaten e, sevgili arkadaşlar değerlendiririz. Fakat piyasa belli bir noktaya geldikten sonra birileri yine gerçek fotoğrafın dışına çıkmanızı engellemek için, e, daha doğrusu gerçek fotoğrafı görmenizi engellemek için sevgili arkadaşlar daha büyük hedefler koyacak önünüze. Ve sizin portföy çeşitlendirmenize engel olacaklar. Riskleri dağıtmanıza engel olacaklar. Bunu asla e, uygulamayın. Her zaman e, elinize o fırsatlar geldiğinde portföyü şekillendirirken önünüzdeki jeopolitik riskleri, ticaret savaşı risklerini, iç siyaset risklerini hiçbir zaman unutmayın. Bunları unutarak hareket edersiniz. Sadece bunlar olmasa bile piyasada belli noktalara geldiğinde belli oyuncular realizasyonlar yaparlar. Bu da işin doğası gereği normaldir. Her zaman aklınızın bir köşesinde olmasını tavsiye ederim. Bu manada şu an için olumlu tablonun devam etmesini bekliyorum. Elbette ki e, her zaman bir haber akışının her şeyi değiştirebileceğini ve bunun için de piyasanın mazeretini yaratabileceğini unutmadan hareket etmek lazım. Bu bizim mottomuz. Asla unutmuyoruz. Ve hep ne diyoruz? Yatırımcı olduğumuzu nasıl anlarız? Gece uyurken başını yastığına rahat koyuyorsan yatırımcısın. Yarın piyasa nasıl olacak diye uykuların kaçıyorsa yatırım yapmıyorsun. Tehlikeli bir şey yapıyorsun demektir. Burayı e, check edip, burayla yüzleşip ona göre tekrardan portföyünü şekillendirip kendi yolunu daha da aydınlatılmış bir şekilde yürüyebilirsin. Bu da önemli. Evet, piyasalarla alakalı şu an için e, beklentimi ifade ettim. E, Değerli metallere de bir değinelim tabii kapatma, kapanmadan önce. iki üç haftadır diyoruz ki belli bir seviyeye geldi. O seviyelerin e, altında ya da üstünde bir takım ihlaller olabilir. Ama bir bant içerisinde bir süre hareket edecektir. Bu unutulmasın. Çünkü hızlı geldi. Ama iki bin yirmi beş ve sonrası için pozitif, orta vade ve uzun vade için pozitif düşüncelerimiz devam ediyor. Düşüşler buralarda alım fırsatı olacaktır. Ama bu da tıpkı yaz aylarından bu geldiğimiz günlere kadar borsada nasıl bir bezdirme e, süreci olduysa, yukarı aşağı yönlü hareketler olduysa ama bir bant içinde hareket ettiyse, değerli metallerde de e, bir süre bunun olmasını, e, bunun bu oluşan tablonun devamını bekliyorum. Bu da unutulmasın. Fakat her zaman aklımızın bir köşesinde olmaya devam edecek. Düşüşler de önüne vade koyan için kademeli olarak alım fırsatıdır. Bunu da ekleyerek ifade etmiş olalım. Tabii ki bu benim düşüncem. Burada herkesin e, kendine dair bir yatırım perspektifi var. Tercihlerinizi siz kendiniz belirliyorsunuz. Eğer profesyonel bir destek almıyorsanız birinden her zaman temkinli pozitif ilerlemenizde fayda var. Şu inanış e, yanlış bir inanış. Yani portföyü dağıtırsam işte e, çok kazanmam ama tek bir ürünü alırsam daha çok kazanabilirim. Ama o tek ürünün gideceğinin garantisi yok sevgili arkadaşlar. O tek ürün size istediğiniz karı vermeyebilir piyasanın tamamı giderken. Bu asla ve asla aklınızdan çıkmasın. Portföy çeşitliliği yaratmak hem yukarı yönlü riskleri hem aşağı yönlü riskleri bertaraf eder. Günün sonunda baktığımızda doğru hareket edenler kısa vadede birileri daha çok kazanıyor gibi görünse de orta uzun vadede daha çok kazanıyorlar. Bu da işin önemli noktalarından biri. Evet, iyi bir hafta sonu diliyorum hepinize. Ve haftanın geri kalanında da önümüzdeki haftada bol kazançlı güzel günler olsun. Tabii ki öncelikle sağlık temenni ediyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.